Hayatım, sen burada mıydın? Babanlarda neden kalmadın?
Neredeydin Demir? Nereye gittiğini söylemiyorsun. Döneceğini haber vermiyorsun.
İşim erken bitti, döndüm.
Biz evliyiz Demir. Bana yabancıymışım gibi davranma. Melek evleneceğini herkese ilan etti. Onay vermişsin. Bir karar veriyorsun sonra çıkıp gidiyorsun. Nereye belli değil. Nereden geliyorsun o da belli değil. Evliliklerine izin verdiğin doğru mu?
Evet, konuştum Melek'le. Sana da söyleyecekti, söylemedi mi?
Söyledi. Melek'e engel olmak için o kadar uğraşan sen değil miydin? Nasıl bu kadar çabuk karar değiştirdin?
Evet dedim. Çünkü başka çarem yoktu Asi.
Peki bana niye söylemedin?
Fırsatım olmadı.
Ona izin vermemeliydin.
Ne demek şimdi bu? Hızlı karar değiştiren sadece ben değilim galiba Asi.
Ali söyleyince çok şaşırdım.
Sen Ali ile ne zaman konuştun?
Çiftlikte. Melek de yanındaydı.
Emin misin? Ali bana söyleyince dedin az önce. Sanki sadece ikiniz konuşmuşsunuz gibi.
Herkesin karşısında birbirinden habersiz bir çift durumuna düştük. Bu hiç hoş değildi.
Sana bir soru sordum Asi. Ali ile yalnız mı konuştun dedim.
Ne fark eder? Madem bu kadar önemli yanımda olsaydın.
Yoktum işte. Olamadım. Melek'le köprüde buluştuk. Geçmişten konuştuk. Annemin intihar ettiği günü az da olsa hatırlıyor. Kendi çığlıklarını yıllardır duyuyormuş. Onu anlamadığımı, mutlu olmak istediğini söyledi. Beni karanlık sulara bırakma. Yine elimden tut dedi. Mutsuz olacağını bile bile evliliğine izin verdim.
Asıl şimdi onu karanlık sulara ittim. Ama çare yok. Çocukken alınan yaralar hiç mi kapanmaz? Ben hep kaybetmekten korktum. Bu korkum yüzümden de sana çok acı çektirdim. Meleğin evlenmesine de bu yüzden izin verdim. Şimdi kendimi suçlu hissediyorum. Artık yapacak bir şey yok. Ben yenildim.
Kendini suçlu hissetme. Meleği kimse engelleyemezdi. Yapabileceğin hiçbir şey yoktu.